Göbekli Tepe muazzam bir tapınak bence. Burayı görünce 12.000 yıl öncesine gidiyorsunuz. Tarih zaten ilk tapınak olarak da Göbekli Tepe'yi yazmış, yazmak üzere. Şu anda bütün tarihçilerin de söylediği dünyadaki ilk tapınak Göbekli Tepe. Bu onur da bize yakıştı. Bizim topraklarımızda böylesine önemli bir değer daha ortaya çıkmış oldu. İşte burada hep böyle belgesellerde, haber kanallarında izlediğimiz görüntü de bu şekilde. Böyle Göbeklitepe'ye gelip etrafında böyle tüm açılardan burayı görebiliyorsunuz. Burada 3-4 tane daha etrafında farklı tepe var ama tapınak alan olarak burayı seçmişler. En yüksek olarak da burayı yapmışlar. Buraya giriş sinevizyon gösterisini de izlemenizi tavsiye ederim. Sinevizyon gösterisini de seyretmek isterseniz 80 lira karşılığında bu Göbeklitepe'ye gelebiliyorsunuz. Giriş yapabiliyorsunuz. Tabii müze kartı da bu anlamda burada geçerli. Müze kartınızı kullanaraktan hiç sıra beklemeden de Göbeklitepe'de ziyaretlerde bulunabilirsiniz.